İki dışarı.
Lan nerede adam? Oo.
Şu şey Furki tepede tepede.
Gelin tepeye baskın. C'yi gördüm.
Oo, beni de gördü. Ha beni düşürdü. Ha geliyor C'nin sağında bak yer lan dışarıda be adam.
Oo.
Furki sağında sağında Furki sana sıkıyor.
Evet işaret.
C'yi bayılttım. C'yi bayılttım.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha çıktı.
İlerliyorum C'ye. Yok iki.
Aşağıda mı?
Nerede lan?
Kim sıkıyor?
Çatı lan bu, çatı çatı.
Ama
Öldü.
pembeli mi öldü?
Aynen.
La burada burada pembeli burada. Tamam öldü.
<laughs> Bir daha sıkıyor.
Hadi Şiko görelim seni.
Gitti. Bir tane yedi ama. Atla.
sekiz x alınır. Aa öldüm lan.
Oha.
Aa öldüm.
Nasıl öldün?
Kim attı lan onu? Furki atarım. Ne? Kanka okuldalar.
Ha.
Aracı alayım.
İşaret var mı?
Aa şeyi aldılar Erko'yu.
Arkama aldılar.
Erko geri gel Erko.
Kanka adamlar nerede? Arkamı tutsanız.
Erko kapı.
Aa gördüm çatıda Şiko.
Gördüm. Gördüm ben onu.
Alt alt katta da biri var doğru.
Altta da biri var alt katta. Aynen.
Furki.
Helal helal. Tamam. İki kişi sanırım ha.
Yukarı.
Aa bayılttık bir daha. Hadi gidelim ya.
Aa indi bir tanesi.
Kanka cam basamıyorlar. Hadi gidelim. Özo nereden gireceksin? Yandan gir kanka, şu yandan.
Marked a location. Marked a location.
Aynen. Direkt şeye girelim, şu basket sahasına.
Oha çatıda. Beyler içeriye girişi yaptım. Şimdi onları alıyorum. Oha bunlar daha fazla şu lan.
Arkada geliyor beyler.
Kış nerede ya Özgür? Beni deli etti.
Arka temiz.
Tamam.
Şuradan.
Çatıda beyler.
Temiz. O dışarıdan biri sıkıyor. O drop düştü lan.
Aynen drop'a gidelim.
Aa drop dibimizmiş. Furki gel.
Ya drop dibimizde. Ben drop'a gidiyorum. Nereye gidiyorsun?
Arkanda. Atla atla atla. İki kişi kalmış lan zaten.
Çünkü ben onu A W M ile alayım. Ah attı bombayı. Beyler siz mi attınız bombayı?
Yok.
O adam attı bir tane arkadan.
Dur. Şurada bir adam vurmuştum.
Ha, okulun orada. Nerede bu şey? Her yerden vuruyor lan.
İşaret.
Bir kişi.
Gel işaret atsana da ya.
Bir kişi kalmamış.
Oo. Beni indirdi.
Eko nerede Eko? Ya ben göremiyorum oğlum. Niye? Çünkü üç x
Beyler arabaya gelebiliyor musunuz?
Beyler ben basıyorum adamları.
Kanka basma, alanı değil, atla.
Dur hop hop atlayamam.
Bas bas Şiko bas. Kanka bunların ikisi de
Adam solda. Adam solda.
ben,
Üstümüzde şu an. Burada. Önümüzde.
ben bulamıyorum. Bulamıyorum.
Gördüm kanka.
Erko gitti Erko. Erko gitti.
Erko gel bana.
Gördüm adamı.
Aa adam orada, bir dakika bir dakika bir dakika.
İki kişiler.
Erko'yu nasıl alırsın lan? Erko senin için A W M ile aldım. Nerede Şiko?
Altında bir yerde.
A W M ile çektim.
Helal. Helal bro.
Ya.
Eyvallah Şiko.